Tekrar merhabalar. Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Model Soru Bankası 11. sınıf fizik 2. modülünün çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birlikte 1. ünitenin 16. testini çözeceğiz. Konu başlığımız tork. Birinci soruyla başlıyorum değerli arkadaşlar. Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk O noktası etrafında ok yönünde dönüyor. Buna göre kuvvetlerin büyüklüklerinin oranı ne olabilir? Değerli arkadaşlar <clears throat> bu tarafa göre tork alacağız. Şimdi F2 bu tarafa doğru çeviriyor. F1 ise okun tersi yönünde ters çeviriyor ve F2'nin torku daha büyük çünkü ok yönünde dönüyor. Dolayısıyla F2 çarpı şuraya uzaklık 2 birim. Bu büyükmüş. F1 çarpı 1'den bizden F1 bölü F2 istiyor. Şöyle yapalım. F1, F2 buraya bölü olarak gelsin. Bu durumda 2 bundan büyüktür. Yani şöyle diyebiliriz. F1 bölü F2 2'den küçük olacak. Bunu sağlayan 2'den küçük, 2'den küçük, 2'den küçük. Dolayısıyla 3'ü de sağlar. Cevabımız E seçeneği olur değerli arkadaşlar. Soru 2. Eşit bölmeli türdeş çubuk iplerle tavana asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. İplerde oluşan gerilme kuvvetinin büyüklükleri T1, T2 olduğuna göre T1 bölü T2 oranı nedir? Sorunun başına bakacak olursak eşit bölmeli türdeş çubuk demiş. Bu şu anlama gelir. Çubuğumuzun ağırlık merkezi tam orta noktası. Dolayısıyla buradan gösterecek olursak G yazalım ve buraya göre tork alalım. Değerli arkadaşlar, gerilme her zaman cisimden dışarı doğru. Bu durumda G'ye göre tork aldığımızda T1 bu tarafa doğru, T2 bu tarafa doğru çevirir. Bunların torklarını eşitlersek T1 çarpı 1 eşittir T2 çarpı 2 olur. Bu durumda T1 bölü T2 oranı 2 bulunur arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Şimdi şöyle de yapabiliriz. Buraya göre tork alıyoruz. Bakınız T1'in buraya uzaklığı 1, T2'nin buraya 2. Torkların eşit olması için ben buna T desem arkadaşlar 2 ile çarptığım için bunu 1 ile çarptığımdan buna 2T demem gerekiyor değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde oranladığımızda 2 bölü 1'den 2 olur arkadaşlar. Soru 3. Eşit bölmeli ağırlığı önemsiz çubuğa MK, ML, MM kütleli KLM cisimleri asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Desteğe konulduğu noktaya göre tork alıyoruz. Bu arada arkadaşlar çubuğun ağırlığı yok. Döndürme yönlerine bakalım. Bu bu tarafa, K bu tarafa çevirirken M de bu tarafa çevirir. Dolayısıyla mavi olanların torku yeşil olan M'nin torkuna eşit olacak. Bu durumda MK çarpı 2 artı ML çarpı 1 eşittir MM çarpı 2 olur. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde burada MK kalır. Şurada ML bölü 2 olur. Burada da MM olur. Bu durumda şu görülüyor. M'nin kütlesi K'dan şu kadar daha büyük. Bu durumda M arkadaşlar K'dan kesinlikle büyük olacak.
Burada B seçeneği kesinlikle yanlış olur. Çünkü K ile M'nin büyüklüğünü eşit almış. Soru 4. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi dengededir. T ip gerilmesi nedir? Arkadaşlar şimdi T'yi istediği için T'yi bulmak için şurada buraya göre tork alacağız. Neden? Orada da çünkü bir ip gerilmesi var. Onda bir bilinmeyen olarak işleme katmamak adına o tarafa göre tork alırsak T bu tarafa doğru döndürürken ağırlık bu tarafa doğru döndürür. Dolayısıyla T çarpı 3 torku eşittir 12 çarpı 2'ye. Bu durumda T eşittir 24 bölü 3'ten 8 Newton bulunur değerli arkadaşlar. Cevabımız B. Ha bizden şuranın gerilmesini istemiş olsaydı ki istememiş. Buna da T üstü diyelim. Arkadaşlar bakınız biz T'yi ne bulduk? 8 Newton bulduk. Şimdi kuvvet dengesinin oluşması için yukarı doğru kuvvetler aşağıdakilere eşit olacak. Aşağıda 12 var. Yukarıda 8 var. Bu durumda bu ne olur? 4 Newton olur. Bunun teyidini de şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu da bu tarafa doğru çevirirse buraya göre tork aldığımızda bakın 8 çarpı 1 4 çarpı 2 birbirine eşittir. Soru 5. Eşit bölmeli türdeş çubuk KL destekleri üzerinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre KL desteklerinin tepki kuvvetlerinin büyüklüklerinin oranı nedir demiş. Değerli arkadaşlar şurada L'nin tepkisi, şurada da K'nın tepkisi var. Eşit bölmeli türdeş çubuk dediği için ağırlık merkezi tam orta noktası. Yani burası. Şuraya G dersek isimlerini yazalım. G'ye göre tork aldığımızda bakınız K'nın buraya uzaklığı 2 birim. L'nin buraya uzaklığı 3. Hemen şöyle diyebilirim. 3 ile çarpılana ben 2n desem 2 uzakta olana da 3n derim arkadaşlar. 3 çarpı 2, 2 çarpı 3'ten. Dolayısıyla K bölü R olanı 3 bölü 2 olur. 6 O noktası etrafında dönebilen düzgün türdeş X çubuğu şekildeki gibi F1, F2, F3 kuvvetleriyle dengededir. Buna göre bu kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, ağırlık merkezlerini orta noktalarından gösteriyorum. Buna G yazalım hepsine. Üçü de ağırlıkların torkunu dengeleyebiliyor. Şimdi çubuğun uzunluğuna X demiş. Ben buna arkadaşlar 4L diyeyim. 4L. Bu durumda tam orta noktası 2L'ye 2L olur. Arkadaşlar 90 60 şurası 30. Z harfinden şurası 30 olur. Burası dik, 90'ın gördüğü 2L ise 30'un gördüğü L 60, şurası 60 olacak. Dolayısıyla burası L kök 3 olur. Buradan torkunu aldığım zaman F1'in buraya dik uzaklığı arkadaşlar bakınız yine 90 60 şurası 30 olur. 90'ın gördüğü 4L olduğuna göre burası 2L'dir. O zaman yazıyorum F1 çarpı 2L eşittir G çarpı L kök 3'ten L'ler sadeleşirse F1 eşittir G kök 3 bölü 2 olur. Şimdi diğerini yazalım.
Biz 4L dedik arkadaşlar. Bu durumda F2 çarpı 4L eşittir G çarpı 2L'den. Bu durumda F2 eşittir G bölü 2 olur. Bu da ikincisi. Şimdi üçüncüsüne bakalım. Evet, şuraya 4L demiştik. 2 ile 2 ile 90'ın gördüğü bu. Bu diğeri birinciyle aynı oluyor arkadaşlar. Hemen hemen aynısı. Evet, aynısı. Şurası 30'un gördüğü L, şurası L kök 3. Dolayısıyla şöyle yazarız. F3 çarpı şurası da L kök 3, tam ortadan ayırdığı için 2L kök 3. Bu da eşittir G çarpı L kök 3'e değerli arkadaşlar. L'ler gider, kök 3'ler gider. Dolayısıyla F3 eşittir G bölü 2 olur. Bu durumda 2 ve 3 birbirine eşit çıktı. 2 ve 3 bunlar 0,5 arkadaşlar. 0,5 G'ye eşit. 0,5 G. Burası arkadaşlar 0,5'ten daha büyük kök 3 çünkü 1,7'dir yaklaşık olarak. Burası 0,70 85 gibi bir şey çıkar. Dolayısıyla F1 büyüktür. 2 ve 3 birbirine eşit. Soru 7. Şekildeki sistem özdeş ve türdeş küplerden oluşmaktadır. Küplerin oluşturduğu sistemin ağırlığı 12 Newton olduğuna göre ipte oluşan gerilme kuvvetinin maksimum değeri. Sevgili arkadaşlar, bunlar özdeş olduğu için şöyle ikili ikili kütle merkezlerini alayım. Şununla şunun kütle merkezi burası, tam orta noktası. Bununla bunun da kütle merkezi burası. Bunları gösterelim arkadaşlar. Bu aşağı doğru, şu da bu şekilde. Her birinin, pardon, küplerin toplam 12, 4 tane var. Her biri 3 olur. 3, 3. Bunun ağırlığı 6 Newton. Şunun da ağırlığı 6 Newton. Şimdi yere temas eden iki nokta arasında bu iki noktaya göre tork alabilirim. En büyük dediği için en uç nokta burası. Dolayısıyla O olarak işaretleyip buraya göre tork alayım. Şu ikisi bu tarafa doğru çevirirken ipteki gerilme cisimden dışarı doğru okun ucundan O noktasına göre bir döner ok çizdiğim zaman T'nin bu ikisini dengelemesi gerektiğini söyleyebiliriz. Bu durumda teker teker alalım. 6 çarpı şurasına 1 diyelim her yarım. 1 artı 6 çarpı her birine 1 demişsek buralar 2 olur. 2 4 eşittir T çarpı 2 4 6 birim dik uzaklık. 24 30 olur. Dolayısıyla T eşittir 30 bölü 6'dan 5 Newton bulunur değerli arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Soru 8. <clears throat> Kendi içinde türdeş eşit bölmeli çubuklar şekildeki gibi dengededir. X çubuğunun ağırlığı 25 Newton olduğuna göre Y çubuğunun ağırlığı kaç Newton'dur? Şimdi burada önemli bir özellik var arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışacağım. Önce ağırlık merkezlerini gösterelim. G tam X'inki tam orta noktası. Şöyle alayım da arkadaşlar diğerine bulaştırmadan. Şimdi burada bir ip gerilmesi var. Aynı ipte aynı gerilme oluşur. Dolayısıyla bu ipte de aynı gerilme oluşur. Şimdi bizim işimiz X'le.
X'in ağırlığı 25. Bu ipteki gerilmeye T dersek şuraya göre tork alalım. X için diyorum. 25 ağırlık bu tarafa doğru çevirirken arkadaşlar T de bu tarafa doğru çevirecek. Dolayısıyla şuraya göre tork aldığımızda T çarpı 4 eşittir 25 çarpı 2 olur. 25 çarpı 2. Şu 25'i arkadaşlar biraz daha yakın çizeyim de. Şurası yani şu kırmızı ok 25 Newton. Dolayısıyla bunları sadeleştirdiğim zaman T eşittir. Şöyle şu gider 2 kalır. 25 bölü 2 oldu. Şimdi kuvvet dengesine baktığınız zaman T'yi 25 bölü 2 bulduk. Ama aşağı doğru 25 var. Dolayısıyla burada Y çubuğunun buna gösterdiği bir etki tepki prensibi gereği bir tepki var. Şimdi bu da o zaman 25 bölü 2'dir. Çünkü aşağıdaki kuvvetler yukarıdakilere eşit olacak. Ve şuraya göre tork aldığınızda 25 bölü 2 çarpı 2 bölme 25 bölü 2 çarpı 2 bölme aynı olur. Şimdi yukarıdakiyle işimiz bitti arkadaşlar. Yalnız Y çubuğu buna bu kadar tepki göstermişse bunun sebebi X çubuğunun buna aynı büyüklükte ve eşit yönde bir etkisinden dolayıdır. Dolayısıyla burası 25 bölü 2. Şimdi Y çubuğunun ağırlığını yazalım. Y çubuğunun ağırlığı da tam orta noktası 5 bölme 2,5 olur. Şurasına da GY diyelim. Şimdi sevgili gençler, bu sefer de bu desteğe göre tork aldığımızda 25 bölü 2 bu tarafa dev çevirir. GY bu tarafa, T de bu tarafa. Bakın diğerlerinin bununla bir ilgisi yok. Bütün sistemin buna etkisi arkadaşlar şu kuvvet oldu. Etki tepkiden dolayı. Şimdi Y'ye göre, Y noktasına göre tork aldığımızda T çarpı 5 bölümü eşittir GY çarpı 2,5 yani 5 bölü 2 artı 25 bölü 2 çarpı 2 bölme. Şimdi T'yi biz bulmuştuk arkadaşlar. T 25 bölü 2 idi. Bu durumda burası 125 bölü 2. Buradan da 50 gelir. 50 bölü 2 eşittir 5 çarpı GY bölü 2 olur. Şimdi payda eşitlemesi yapmadan zaten bunlar gidecek. 75 eşittir 5 tane G'ye 5'e böldüğümüz zaman bu da 25 mi? 15 pardon. 75 bölü 5'ten 15 Newton olur değerli arkadaşlar. GY'nin büyüklüğü diyebiliriz. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur. Soru 9. Sürtünmesi önemsiz makaralarla oluşturulan şekildeki sistemde eşit bölme çubukların kütle merkezi O noktasıdır. Buna göre 1, 2, 3 sistemlerinin hangileri şekildeki verilen konumda dengede kalamaz? Arkadaşlar aynı ipte aynı gerilme oluşur. Dolayısıyla biz bunun gerilmesine T dersek Bu ipte de aynı gerilme oluşur. Bu kuvvetlerin, yani bu iplerin bileşenlerini aldığımız zaman bir yukarı doğru, bir de yatay, düşey ve yatay. Şimdi hem bu iplerin büyüklükleri eşit kuvvet olarak hem de bileşenleri. Çünkü şurası nedir? T çarpı sin alfadır. Şurası da T çarpı kos alfadır. Aynı şekilde burası T çarpı sin alfa. Şurası T çarpı kos alfa. Bakınız bu T kos alfa şunu dengeliyor. T sin alfa, T sin alfa ikisi. Bileşkesi burada ikisinin ve 2T sin alfa olur. 2T sin alfa olur. Bunları da arkadaşlar eşit bölmeli çubukların ağırlık merkezi eğer burasıysa bu sistem bu şekilde dengede kalır. Dolayısıyla bir dengede kalır. Şıklarda 1 olması gerekiyor. Şimdi 2'ye baktığınız zaman yine gerilme kuvvetini taşıyalım. Bu ipte bu gerilme oluşuyor. Aynı ip boyunca burada da oluşuyor. Bu kuvvetin yine yatay ve düşey bileşenlerini alalım arkadaşlar. Şimdi şu yatay, şu düşey bileşeni. Yukarı doğru iki tane kuvvet oldu. Buradaki T, şu da T'ydi. Şuradaki açıya teta desem şurası T çarpı sin teta olur. İki kuvvet yukarı doğru. Bu cismin ağırlığını da şuradan aşağı doğru gösterirsem G. Yukarı doğru T artı T sin alfayı bu dengeliyor olabilir. Bilmiyoruz ama dengeliyor olabilir. Fakat şuradaki T çarpı cos alfanın arkadaşlar dengeleyeni yok bu tarafa doğru. Dolayısıyla bu sistem dengede kalamaz arkadaşlar. Şunları sileyim. Kalamazı istemiş bu arada. Dolayısıyla arkadaşlar ne yaparız? 2 kalamaz, aradığımız şeydir 2. 3'e bakalım. Aynı ipte aynı gerilme oluşur yine. T dersek şuraya T deriz. Ağırlığı var. G arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz ben buraya göre mesela tork alsam şunun uzantısı oradan geçiyor. Bunun torku yok. Şu da oradan geçiyor. Torku yok. Sadece G'nin torku var ve onun da dengeleyeni yok. Bir sistemin dengede olabilmesi için arkadaşlar üzerindeki toplam kuvvetler ve toplam torkların sıfır olması gerekir. Ama burada tork dengesi yok. Dolayısıyla dengede kalamaz. Cevabımız 2-3 olur. Ben önce silerken arkadaşlar şey olarak nasıl diyeyim size olumluyu almışım. 1 kalabilir. 2 ve 3 kalamaz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur. Soru 10. Kütlesi önemsiz eşit bölmeli KL çubuğunun üzerinde kütlesi önemsiz bir çubuk şekildeki gibi konulmuştur. Debisi sabit olan musluk açıldığında kabın bir bölmesi T sürede dolmaktadır. Şimdi 0T zaman aralığında desteklerin tepki kuvvetleri eşittir. Bir bölme doldu. Bu bölmenin ağırlık merkezi tam orta noktasıdır.
Buna arkadaşlar 2G dersen bakınız şu desteğe NL diyelim buna. Şuna da NK diyelim. Uzaklıkları sayalım. Eşit eşit bunlar 1, 2, 2,5, buçuk, 1,5, 2,5. Dolayısıyla ikisine de düşen tepki kuvveti eşittir. Dolayısıyla bu doğrudur. İkincisine bakalım. T3'te zaman aralığında Y'nin tepkisi artmış, Z'ninki azalmıştır diyor. Şimdi tekrar dolduralım. T ve 3'te zaman aralığında şu iki bölme dolar. Bu iki bölmenin de ağırlık merkezi burası. Ekstradan bir 4G daha geldi. Şimdi bu 4G'nin bir kısmı buraya binmiştir. Bir kısmı da buraya binmiştir. Dolayısıyla ikisi de artmıştır. Biri artı biri azalma diye bir durum yok. Üçüncü durumda arkadaşlar 3T 5T aralığında bu iki bölme dolar. Bu iki bölmenin ağırlık merkezi tam şurası. Bunun da burası. Bakınız şu ikisinin ağırlık merkezini alalım. Kalem seçeyim. Şurası eşit eşit, ikisinin ağırlık merkezi tam buraya gelir arkadaşlar. Şimdi baktığımızda 4G'den dolayı ağırlık merkezi biraz NL'ninki daha çok artmıştı. Şu kırmızıyla taradığım kısım. Fakat şimdi tam yine ağırlık merkezi tam orta noktasına geldi. Yani şuradan aldığınız zaman tam orta noktasına geldi. Bu yüzden K'ya binen L'ye binenden daha çok olacaktır. Bakın tekrar ediyorum arkadaşlar. Şimdi ilk 0T2 aralığında şu 2G vardı. Yarısı ona yarısı buna binmişti. Şu diğer ikisi dolduğunda 4G L'ye daha yakın olduğundan L'ye daha çok pay düşmüştü. Yani 4'ün mesela buraya uzaklığı 2, şuraya uzaklığı 3. Şöyle diyeyim. Yani 4'ü biz 5'e bölsek 2 uzaklığa 3 parça düşecek. 3 tane 4G bölü 5 düşer buraya. Şuraya ise 2 tane 4G bölü 5 düşer. Yani bu aynı zamanda ikinci öncülü bir daha doğrulamış olduk. Şimdi baktığınız zaman ilk başta L'ye G düşmüştü. İşte 3T ile 5T aralığında, T ile 3T aralığına da bunlar düşmüştü ekstradan. Bunlar geldi. Şimdi 3T ile 5T aralığında ekstrada bunlar gelince ne oldu şimdi? 4 buradan geldi. 4 de burada. Şu ikisinin toplamı 8. Buraya ekstradan 8 geldi değerli arkadaşlar. Şimdi bu 8'in 4'ü bu sefer buraya, 4'ü buraya. Daha önce buraya daha fazla düşen bu arkadaşlar şu bu sefer eşit düştü. Yani aslında bundan bir kısım gelip buna pay oldu. Bu yüzden değerli arkadaşlar burada X'in tepki kuvveti daha fazla artmıştır. Cevabımız 1 ve 3 olur değerli arkadaşlar. Yani şöyle de düşünebilirsiniz aslında. O da başka bir bakış açısı olabilir. Şimdi en son şunları da eklemiştim ya, şu ikisini.
Diğer su eklendiği zaman ağırlık merkezi bakınız şurada. Şurada. Bu hangisine daha yakın arkadaşlar? X'e daha yakın. Y'ye daha uzak. Dolayısıyla X'e daha çok pay düşmüştür. Kime daha yakınsa ona daha çok pay düşmüştür de şeklinde de yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bu testimiz de burada sona ermiştir. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin. Tekrar görüşürüz.